Merhaba dostlar, Crypto Meta kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber Binance TR'de nasıl para yatırırız, nasıl para çekeriz, nasıl alım satım yaparız bunları göreceğiz dostlar. Eğer Binance TR'ye üye değilseniz açıklamalar kısmına bırakacağım referans linki ile üye olabilirsiniz ve ayrıca daha önce videolarımın arasında görebileceğiniz Binance TR'ye nasıl üye olunur, nasıl kayıt olunur videosunu izleyerek de Binance TR'ye kayıt olup kimlik KYC onayını yapabilirsiniz dostlar.
Bu arada dostlar, şunu da söylemek istiyorum. Bir borsaya giriyorsanız, bir borsaya kayıt oluyorsanız kesinlikle referans kodu kullanın. Hani bu benimki olması şart değil. Referans kodu kullanmadan borsalara giriş yapmayın. Hem komisyon indirimleri sağlıyorlar hem de önümüze çeşitli fırsatlar sunuyorlar. O fırsatlardan faydalanmak için referans koduyla kaydolun diyorum dostlar. Tabi yine her şey sizin kararınız. Siz bildiğiniz gibi yapabilirsiniz. Bu benden size küçük bir tavsiye dostlar.
Şimdi öncelikle Binance TR'ye kaydolduktan sonrasında biz buraya nasıl para yatırırız, nasıl para çekeriz bunu göreceğiz. Şu an uygulamadan gösteriyorum. Daha sonraki videolarımda internet tarayıcılarından da nasıl yapılacağını gösteririm dostlar. Şu an uygulamada biz kayıt olduk, girişimizi yaptık ve para yatırma, para çekme işlemine geldik. Nasıl yapacağız? Cüzdan kısmına tıklıyoruz dostlar. Cüzdan kısmına tıkladıktan sonra burada zaten gördüğünüz gibi burada yatırma, çekme, transfer işlemleri var. Biz ne yapacağız? Öncelikle para yatırmayı göreceğiz. Yatırma kısmına, üstte gördüğümüz yatırma kısmına tıklıyoruz. Buradan bankadan yatıracağımız için TRY'yi seçiyoruz. Türk lirasını seçiyoruz dostlar. Burada gördüğünüz gibi 3 banka var. Üçünden 7/24 havale EFT çıkarabiliyoruz. Onun dışında diğer bankalardan yapmak için de bazı şartları var. Diğer bankalardan eğer siz para gönderecekseniz bunu mesai saatleri içinde yapmanız lazım dostlar. Ayrıca bütün bankalar için de geçerli olan bir şey var. Siz buraya ilk defa para yatırıyorsanız, eğer en alttaki kısımda görüyorsanız ilk defa para yatırıyorsanız yatırdığınız parayı 48 saatliğine çekme işlemi yapamıyorsunuz. Yani diğer borsalara gönderemiyorsunuz dostlar. Bu konuda bilginiz olsun. Zaten burada bunlarla ilgili şartlar yazmış. Şimdi biz mesela ne yapmamız lazım? Ziraat Bankası'ndan buraya para göndereceğimizi varsayıyoruz dostlar. Ziraat Bankası'nı tıkladık. Burada size hesap adı ve IBAN'ı verecek zaten. Ne yapacaksınız? Mobil bankacılık veya internet bankacılığından buradaki hesap adını ve IBAN'ı yazacaksınız. Açıklamalar kısmına işte ne yazmak istiyorsanız Binance TR para yatırma şeklinde bir açıklama yapabilirsiniz. Onun sonrasında buradaki IBAN'ı kopyalayıp oraya yapıştırıyorsunuz dostlar. Ve kısa bir sürede ne demiştik? Şu 3 bankada Çok uzun sürmüyor. En fazla yarım saat içerisinde sizin paranız bankadan buraya gelir dostlar. Bu şekilde siz para yatırma işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Peki para çekme işlemini nasıl yapacaksınız? Bu defa buradaki cüzdan kısmına geldiğimizde çekme kısmına geliyorsunuz dostlar. Tabi cüzdanınızda Türk lirası olduğunu varsayıyorum. Türk lirası yoksa al sat işlemlerinden biraz sonra göstereceğim şekilde ne yapabilirsiniz? Siz kriptonuzu Türk lirasına çevirerek çekim işlemini yapabilirsiniz. Yine TR'yi seçiyoruz. Burada ne kadarsa artık miktarı belirliyorsunuz dostlar. Minimum 4 liralık bir çekim yapabiliyor musunuz? Yani çok bir para olmasına gerek yok çekim yapmak için. Buraya ne kadar gireceksek, ne kadar yatıracaksak bunu giriyoruz dostlar. Sonrasında IBAN adresinizi giriyorsunuz. Hangi bankaya gönderecekseniz buranın IBAN'ını buraya yapıştırıyorsunuz. Sakın elle yazmaya kalkmayın. Yanlış olur, yanlış yere gider veya paranız kaybolabilir. O yüzden IBAN'ı kopyalayarak buraya yapıştırıyorsunuz. Sonrasında adres kaydettiğinizde zaten bu adres sürekli kayıtlı olacağı için kayıtlı adreslerinizden devamlı çekme işlemini yapabilirsiniz dostlar. Buradaki şartlar var zaten. Ne demiş? İkinci madde gördüğünüz gibi Ziraat, Akbank ve Vakıfbank'a 7/24 çekim, yatırma ve çekme işlemlerini yapabiliyorsunuz. Bunun dışında şimdi biz buraya bankadan parayı yatırdık veya çektik. Peki diğer borsalardan nasıl buraya para aktaracağız veya buradan oraya para göndereceğiz? Yine aynı yatırma ve çekmeyi kullanıyoruz. Bizim hesabımızdaki kripto varlığının neyse ona göre yatırma veya çekme işlemi yapacağız. Yine yatırma kısmına tıkladık. Başka bir borsaya kripto göndereceğimizi varsayalım. Başka bir borsaya kripto gönderirken ne yapacağız dostlar? Yatırma kısmına girdik. Göndereceğimiz kriptoyu seçiyoruz. Mesela nedir? Bazı kriptoların komisyon ücretleri düşüktür. Mesela TRX. TRX'i seçtik. Buradan Tron ağı seçiyorsunuz. Bu ağ hani göndereceğiniz kısımda da aynı şekilde seçin. Yoksa paranız kaybolma ihtimali var. O yüzden bu detaylara dikkat ediyorsunuz dostlar. Siz buradan başka borsaya göndermek için, daha doğrusu başka borsadan buraya göndermek için yatırmayı seçiyorsunuz. Buradan başka borsaya göndermek için çekmeyi seçiyorsunuz. Buraya başka borsadan yatıracağınızda ya QR kodunuzu taratıyorsunuz ya da buradaki adresi kopyalayıp oradaki çekme kısmına yapıştırıyorsunuz. Aynı şekilde ağı ve kriptoyu seçiyorsunuz. Bu şekilde siz başka borsadan buraya yatırma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Tam tersi de çekmede de buradan başka borsaya göndermek istiyorsanız eğer yine siz buradan kriptonuzu seçiyorsunuz. Onun dışında ağı seçiyorsunuz. Sonrasında borsadan, diğer borsadan aldığınız adresi buraya yapıştırıyorsunuz. Miktarınızı giriyorsunuz ve çekme işlemini yapıyorsunuz. Bunları kopyala yapıştır şeklinde doğru bir şekilde yaptığınıza dikkat edin dostlar.
Çünkü yanlış yaptığınız şey sizin paranızın kaybolması demek. Yani kimse parasını kaybetmek istemez. O yüzden dikkatli olun. Bu şekilde parasını yanlış gönderen insanlar parasının kaybolduğuna şahit olabiliyor dostlar. Gördüğünüz gibi komisyon ücretleri var. Siz gönderirken borsalar arası gönderim işlemlerini gerçekleştirirken genellikle hani bilmiyorum artık ne kadar bu komisyona önem verirsiniz ama komisyon ücretleri bazı şeylerde ne yapabiliyor? Mesela Ethereum ağında Ethereum gönderirken filan komisyon ücretleri kendi şeyini aşabiliyor veya Tether gönderirken komisyon ücretleri gönderdiğinizden daha fazlasına tutabiliyor. O yüzden bu şekilde Tron veya LTC bu tarz kripto varlıklarını seçerek kripto varlıklarıyla gönderim işlemlerini yapabilirsiniz dostlar. Şimdi Binance TR'den Binance'a iki hesap birbirine bağladığınızda direktmen siz ne yapabilirsiniz? Transfer işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Buradan transfer kısmına girdiniz. Binance TR'den Binance hesabına ücretsiz, komisyonsuz olarak siz ne yapabilirsiniz? Transferlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Buradan zaten gördüğünüz gibi Binance TR'den Binance hesabına buradan ne gönderecekseniz, hangi coin'i gönderecekseniz seçiyorsunuz. Sonrasında miktarı giriyorsunuz veya maksimum diyorsunuz. Sonra transferi onayladığınızda dakikalar içinde Binance TR hesabından Binance hesabınıza göndereceğiniz kripto geçiyor. Veya bunun tam tersini de yapabiliyorsunuz. Binance hesabınıza girdiğinizde aynı transfer kısmından Binance TR hesabınıza kripto varlıklarınızı gönderebiliyorsunuz dostlar. Şimdi yatırma, çekme ve transfer işlemlerini anladık. Biz burada başka ne yapabiliyoruz? Piyasalar kısmından biz öncelikle şöyle bir ana sayfayı göstereyim. Ana sayfada bize yaptıkları duyurular var. Alt kısımda yükselen, düşen kriptoları göstermiş. Bizim işimiz al sat yapacaksak eğer, piyasaları görmek istiyorsak şu alt kısımdan piyasalar kısmını görebiliriz dostlar. Piyasalara geldik. Burada favoriler, Türk lirası, USDT, BUSD. USDT ve BUSD bilmeyenler için söyleyeyim. Nedir? Stabil coinler. Yani dolarla aynı işlevi gören coinler bunlar. Doların kripto olarak borsalara yansımış halleridir bunlar. Dolar kaç paraysa aynı şekildedir. Şimdi Binance TR'de işlem yapacağımız için TRY olarak gördüğünüz gibi USDT'de veya BUSD'da çok fazla bir kripto varlığı yok. BUSD'da gene USDT'ye göre daha fazla. Türk lirasından biz alım yaptığımızı varsayıyoruz dostlar. Gördüğünüz gibi burada Türk lirasında biz bu borsayla anlaşmalı olan bütün kriptoları görebiliyoruz. Bunlardan birine tıkladığımızda mesela adaya tıkladık. Bu şekilde grafiğini burada görüyoruz. Grafik okumayı, işte destek direnç noktalarını filan, bunları bu videoda o tarz konulara girmeyeceğim. Sadece burada grafiği görebiliyorsunuz. Zaten alım satım konusunda bilginiz, tecrübeniz yoksa bu işlere hemen girmeyin dostlar. Öncelikle araştırın, öğrenin, daha sonra bu işlere girin. Çünkü çok fazla kayıplar yaşayabilirsiniz. O yüzden sadece şu anda gösteriyorum ben dostlar, bilgilendirmek amacıyla sizlere bu konuları gösteriyorum. Burada bu sayfaya girdikten sonra grafiği görüyorsunuz. Grafikte 15 dakikalık, 1 saatlik, 4 saatlik, 1 günlük veya daha fazlasını seçebiliyorsunuz zaten. Aşağıda alış emri verenler, satış emri verenler, bunları görebilirsiniz. Siz buradan alış veya satış yapmak istiyorsunuz. Ne yapacaksınız? Aşağıda gördüğünüz gibi al, sat kısımlarından birine tıklıyorsunuz. Buradan almak istediğimiz varsayalım. Ne yaptık? Bu sayfaya girdik. Biz burada alım satım yapmak için zaten burada satış işlemini de gerçekleştirebiliriz. Alış işlemini de gerçekleştirebiliriz. Nasıl bir işlem yapacağız? Limit emri mi? Piyasa mı? OCO mu? Veya stop limit mi? Ne tarz işlem yapacaksak buradan seçebiliriz. Limit emri dediğimiz bizim seçtiğimiz fiyat neyse oradan bir alış veya satış. Şu an ayrı ayrı alış satışı incelemeyeceğim. Zaten aynı yere geliyor her ikisi de. Alış yapacaksanız alış, satış yapacaksanız satış kısmını kullanacaksınız. Limit emrinde limiti siz belirliyorsunuz. O limite gelince ne kadarlık bir satış işlemi veya alış işlemi gerçekleştirmek istiyorsanız bu işlemi gerçekleştirecek. Mesela biz 17'den alış işlemi gerçekleştireceğiz. İşte elimizde bulunanın %100'ünü, şu an burada öyle bir para tutmadığım için size sadece göstereceğim dostlar. Buradan ne kadarlık bir alım yapacağınızı seçiyorsunuz. Sonrasında al dediğinizde zaten bu 17 limitine veya sizin seçtiğiniz limite geldiğinde alış işlemini gerçekleştiriyor. Satışta da aynı şey oluyor. Satışta da mesela 17'den aldık. 18 yazdık ve 18'e geldiğinde %100'ünü sat dedik. Bu şekilde 18'e geldiğinde %100'ünü satacaktır dostlar. Burada bir de limit emri dışında piyasa emri var. Piyasa emri nedir peki? Siz ne kadar alacağınızı veya satacağınızı belirliyorsunuz. Piyasada en yakın alışta veya satışta size en yakın neyse ilk alınacak, ilk satılacak, sol tarafta gördüğünüz gibi 17.59'dan alabilirsiniz. En yüksek fiyattan alabilirsiniz veya en düşükten satabilirsiniz. 17.61'den satabilirsiniz dostlar. Piyasada soldaki gördüğümüz kısımlarda en düşük veya en yüksek kısım alışta en düşük, Satışta en yüksek kısım hangisi ise size oradan alış veya satış yaptırır dostlar. Piyasa emri, yani başkalarının sattığı fiyattan siz alış veya satış yapıyorsunuz dostlar. Peki burada stop limit nedir dostlar? Stop limitte sizin alışta veya satışta bir stop koyduğunuzu ve ona göre alışınızı satışınızı yapmanız anlamına geliyor. Stop fiyatını belirliyorsunuz. Stop'tan sonra kaç parada, ne kadar da satmasını veya almasını istiyorsanız onu belirliyorsunuz. Miktarı belirliyorsunuz. Yani stop emrinde stop fiyatını, stopta belirlediğiniz fiyatı gördüğünde şu limit kısmına en yakın kısımdan, stopla limit arasındaki en yakın kısımdan sizin alışınızı veya satışınızı gerçekleştiriyor dostlar. Yani daha önce deneyimleyenler bilir, limit kısmında belirliyorsunuz ama stop geçtikten sonra limite gelmeden de alışı veya satışı gerçekleştirebiliyor. Bunu dikkat edin dostlar. Yani limiti görmesi gerekmiyor. Bu stop limitte nedir? Stopla limit arasında en uygun kısımda sizin alış veya satışınızı gerçekleştiriyor. Buna dikkat edin dostlar. Ve genellikle stop limitte ne yaparlar? %1'lik işte veya %2'lik neyse bir aralık bırakırlar ve o aralıkta alış veya satış işlemini gerçekleştirmesini isterler. Bunun dışında OCO'ya girmiyorum dostlar. Biz alış veya satış işlemlerini bu şekilde buradan gerçekleştirebiliyoruz. Piyasalarda gördüğünüz gibi zaten bir sürü coin'i, kriptoyu bulabiliriz dostlar. Buradan siz alış satış işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Binance TR'nin kullanımı basit olarak bu şekilde dostlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar. Her şey gönlünüzce olsun.